Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ve Engin ikilisinden muhteşem paylaşımlar izlemek için ekranlara yakın oturun. Sizler için ikilinin en son paylaşımlarını bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Ayrılmaz ikililerden olan Tuğba ve Engin'den yepyeni paylaşımlar izlemeye devam edin. Sizler için muhteşem görüntülerden hazırlanmış videolar sunacağım. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın.